Hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizlerle Launch yeni bir seriye başlıyoruz. Launch Online'ye başlıyoruz. Online'a. Yanımda Umut var, yani kardeşim. Umut, hoş geldin videoya.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Evet, sesini duydunuz. Umut yanımızda, özel konuğumuz. Hadi Umutcan, bir gün ne yapacağız? Başlıktan da gördüğünüz gibi bir gün sizlerle helikopter çalacağız. Bir dakika, şu havayı bir düzelteyim. Bugün sizlerle helikopter çalacağız. O zaman bakın, şimdi biraz fakiriz. Gittik yüz bin T L'ye şöyle bir araba aldık. Bin Umut. Şimdi Los Santos'un en büyük binasına gideceğiz. O binada da on ikinci katta helikopter var. Onu gideceğiz, çalacağız. Ondan sonra onu, onu gidip bizim o garaja koyacağız. O garajda duracak. Ondan sonra işte onu satarız herhalde ya. Onu satarız. bir milyon, iki milyona falan. Bak şimdi geldik. Bekliyor. Burası. Umutcan, maskeni falan giy kardeşim. Maskeni giy. Çantanı falan giy. Şöyle giyeyim ben. Şöyle çantamı giydim. Maskemiz ne olsun? Hmm, şeytan, şeytan maskesi bile var bende. Şöyle bakayım. Bu güzel. Bir bakayım diğerlerinde. Olmazsa. Yok, bu, bu diğeri daha güzeldi. Bak, hacker maskesi iyi. Dur bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Umut, sen çantanı giydin mi? Bakayım. Ha, giymişsin. Helal. Şimdi Umut, yani planı anlatıyorum. Gel otur. Şimdi plan şöyle olacak. Ben helikopteri çalıştırırken sen arkamıza bakacaksın, polisler geliyor mu diye, tamam mı? Dur ben şöyle bir ayarlayayım şu katı. Şöyle dur, şöyle ayarlayayım ben. Kaçıncı kata çıkacağımızı. Bir dakika. Şöyle ayarlayalım. Şöyle. on ikinci kata çıkacağız. Hop. Tamam. Umut gel. Umut gel, giriyorum, sen beni koruyacaksın, tamam mı? Neredesin? Gel gel Umut. Birilerine sıkma, gel. Al eline silahını. Bu arada çok iyi duruyoruz ha. Al kanka silahını eline. Al hemen. Bekle, dur dur dur, girme girme girme. Gir önden, gir önden, gir önden, gir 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 gir.
Baba ne?
Gir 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 gir. Gir gir oğlum, hızlı gir lan, hızlı gir lan.
Baba.
Gidiyorum böyle. Koru beni, koru beni. Helikopteri ben çalacağım. Koru beni. Koru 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 koru.
Lan beş yıldız sana.
Dur dur dur. Şöyle çalıştırayım. Şöyle kısa kontak yapıyorum. Tamam çalıştı. Bin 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 bin. Lan Umut bin Umut. Umut bin çabuk. Polisler gelecek. Beş yıldız oldu. Çabuk. Çetenin helikopterini çaldık. Kaç kaç kaç. Oo son anda var ya. Son anda kaçtık. Oo, son anda kaçtık ha. Şöyle indirelim. Ulan bizi bulamazlar burada. Buraya gizli yerimiz. Şöyle indireceğim şuraya. Şöyle indirelim. Şöyle. Buraya indirmeyelim. Burada bulurlar bir dakika. Şuranın arkasına indirelim. Bakın yıldızlar sönüyor. Gidiyor yani bir dakika. Şöyle köprü altında bulamazlar. Yıldızlar gidiyor. Hadi git kardeşim, git kardeşim. Git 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 hadi. Git git. Gitti. Gitti. Tamam kurtulduk. Yes be, helikopteri çaldık. Umut bin bin bin. Garajın üstüne bırakalım artık şunu. Çok kolay oldu ya. İki dakikada girdik, soyduk, çıktık. Hiçbir şeye bulaşmadık. Burada niye böyle bir helikopter var lan? Herhalde biri koydu buraya. Bakayım mı? Buraya helikopter düşmüş ya. Online değilse ya, herhalde biri düşürdü bunu. Online değilse. Baksana kanadı falan kopmuş. Çalışmıyordur bu. Online değilse ya. Ondan. Gel gel gel. Umutcan in şimdi. İn abicim. Gel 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 gel. Polislerden kurtulduk be. Şimdi ben bunu satarım gider. Bir sürü araba alırım. Böyle bu arada böyle bir garaj aldık biz. iki yüz bine. Böyle burada modifiye yapabiliyoruz ondan sonra. Ondan sonra arabalarımızı koyabiliyoruz garaja. Ve kutlama zamanı. Yaptık. Soyduk. Umutcan maskelerini falan çıkar. Şöyle çıkartalım. Umut ne düşünüyorsun? Bence gayet kolay oldu değil mi Umut?
Kesinlikle.
Kesinlikle kolay oldu diyorsun. Yuhu. Oley. İşte bu kadar kolaydı. Bu kadar kolay olacağını beklemiyordum. Evet arkadaşlar, bu seride devamını gelmek istiyorsanız ikinci bölümde ikinci bölümün devamını gelmek istiyorsanız kaç like atsınlar Umut?
Kaç like atsınlar?
Ee, çok olmasın, iki bin like olsun.
iki bin like gelmez. O kadar abonemiz bile yok. Kaç abone? İşte kaç like istiyorsun?
Ta. Tamam tamam, bin abone gel.
bin abone. Like diyorum, like. Kaç like?
Bin like.
bin like zor ama gelmez. O kadar kişi bile işte ya. Siz on beş like atın yeter. Bu serinin devamını gelmek istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.